Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, çok kıymetli dinleyicilerim, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve sevgilerimle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bu programımızda inşallah kitabımızın beşinci dersinin alıştırma çözümlerini çalışacağız. Bir önceki programımızda size beşinci dersin alıştırmalarından bir miktar ödevlendirmede bulunmuştuk. Bu ödevlendirmede bulunduğumuz alıştırmaların şimdi çözümlerini vereceğim. Siz de çözümlerinizi kontrol edeceksiniz inşallah, cevaplarınızı. Sayfa yüz ikiyi açalım. yüz iki numaralı sayfada alıştırma bir, tedrib vahid. Ekmil el cümelel atiyete bi ihtiyaril kelimetil münasibeti. Uygun kelimeyi seçerek aşağıdaki cümleleri tamamla anlamında bir talimat var burada. Bir numaralı alıştırmanın çözümünü örnek olarak sunduk, size verdik önceki programımızda. Alet tavileti bu ifadeden sonra gelen bölümü şevketün veya kaimetut taami ifadelerinden birisiyle tamamlarsınız dedik. Masanın üzerinde bir çatal vardır veya masanın üzerinde yemek listesi vardır e, anlamını ifade edecek şekilde bir cümle oluşur dedik. İki numaralı cümle Yusuf'u yeşrabu. Ben meyve suyu içmesini tercih ettim. El asira yazdım. Siz su içmesini tercih etmiş olup el ma'e yazmış olabilirsiniz. Dolayısıyla birden çok alternatifimiz var. Yeşrabu Yusufu el asira veya el ma'e. Yusuf meyve suyu içer veya su içer. El asira dersek meyve suyu içmiş olur. El ma'e dersek su içmiş olur. Üç numaralı cümle kemalun ye'kulu et-ta'ame ifadesiyle tamamlayabiliriz boşluğu. Kemalun ye'kulu ta'ame, Kemal yemek yiyor veya yemek yer anlamında bir cümle. Dört numaralı cümle Parçada zikredilen, parçada geçen bir cümle. El mat'amu fi evveli devrin. El mat'amu fi evveli devrin. Lokanta birinci kattadır. El mat'amu fi evveli devrin. Lokanta birinci kattadır. Beş numaralı cümle alet tavileti. Bir numaralı cümle ile aynı zaten. Ya kaimetut taami deriz ya da şevketun deriz. Altı numaralı cümleye geçiyorum. Zucacetul ma'i alet tavileti. Evet. Zucacetul ma'i alet tavileti. Su şişesi masanın üzerindedir. Peki ben biraz önce iki numaralı cümlede Yusuf'un meyve suyu içmesini tercih ettiğim için el asira seçeneğini tercih ettim. Siz el ma'e seçeneğini de tercih edebilirsiniz dedim. Ancak şu kadar var ki el ma'e ifadesini iki numaralı cümlede kullandığımızda altı numaralı cümlede kullanacağımız kelime kalmamış olur elimizde. Dolayısıyla en iyisi şöyle yapalım. Yusuf yeşrabu şeklinde iki numaralı cümlede el asır'ı tek alternatif olarak tanımlayalım. altı numaralı cümlede de el ma'e ifadesini ki zucace kelimesiyle isim tamlaması ilişkisinde olduğu için el ma'i şeklinde okuduk. E, bu kelimeyi el ma kelimesini de buranın tek alternatifi olarak değerlendirelim. Bu değerlendirmemiz daha sağlıklı, daha güzel olur. Zucacetul ma'i ale tavileti, su şişesi masanın üzerindedir. yedi numaralı cümle siyerut taami fil kaimeti. Siyerut taami fil kaimeti. Yemeğin fiyatı listededir. Siyerut taami fil kaimeti. Yemeğin fiyatı listededir. sekiz numaralı cümle Yusuf ye'kulus semeke. Yusuf ye'kulus semeke. Yusuf balık yiyor veya balık yer anlamında bir cümle. dokuz numaralı cümle el gadâ'u tuyurun ve khubzun. El gadâ'u tuyurun ve khubzun. Öğle yemeğinde kuş yemekleri, kuş türü yemekler ve ekmek var. on numaralı ve bu bölümün son cümlesi Faturatul hisabi min fadlik. Faturatul hisabi min fadlik. Hesap faturası lütfen. Faturatul hisabi min fadlik.
Bunun başında yazılmamış gizli bir istiyorum anlamını taşıyan uridu fiilinin varlığını takdir edersek, o takdirde fatura kelimesini uridu fiilinin mef'ulü olarak değerlendirir ve fatura tel hisabi şeklinde fatura kelimesinde yer alan ta marbutanın harekesini fetha olarak okuruz. Karşı sayfaya geçiyoruz sevgili dinleyiciler. yüz üç numaralı sayfadayız. Tedrib isnan, alıştırma iki. Ekmil kemafin nemuzeci, örnekteki gibi tamamla. Bu alıştırmanın örneklerini geçtiğimiz programımızda size verdim. Yeşrabu Yusufu el ma'e, Yusuf su içiyor veya su içer anlamını taşıyan bir cümledir dedim. Temşi Leyla fil hadikati, Leyla bahçede yürüyor ya da yürür. Peki bir numaralı cümleyi de sizinle çalıştık. Bir önceki programımızda Ye'kulu Hasenun el burtukale. Hasan portakal yiyor veya portakal yer. Diğer cümleleri oluşturma görevi size aitti. Herkes tabii ki birbirinden farklı kelimeler seçmiş, farklı kelimelerle farklı cümleler oluşturmuş olabilir. Herkesin aynı şeyi düşünmesi mümkün değildir. Haddi zatında gerekli de değildir. Ben kendimin tercih ettiklerini size örnek olarak vereyim. En azından harekeler bazında bir yanlış yapıp yapmadığınızın siz de testini yapmış olun. Yakra'u, okuyor, okur anlamında bir fiil. Bundan sonra et-talibu şeklinde bir fail tercih ettim ben. Talibun öğrenci demek, erkek öğrenci. Talibun, ki bununla eş anlamlı bir kelime daha var. Tilmizun şeklinde kullanılan tilmizun veya talibun öğrenci demek. Yakra'u et-talibu el-kitabe. Yakra'u et-talibu el-kitabe. Kelimeleri birbirine bağlayarak okuyup e, durmadan geçecek olursak yakra'u talibul kitabe. Öğrenci kitap okuyor şeklinde bir cümle oluşmuş olur. Kitap okuyan öğrenciyi de okuduğu kitabı da tanımamız durumunda et-talibu ve el-kitabe deriz. Ancak öğrenciyi tanıyor da okuduğu kitabın ne olduğunu, ne kitabı olduğunu, hangi kitap olduğunu bilmiyorsak o takdirde cümleyi şöyle oluştururuz. Yakra'u talibu, yani yakra'u et-talibu. Lam-ı tarifle marife yazarız. Yakra'u et-talibu kitaben deriz. Yani el-kitabe demeyiz. Kitap kelimesini marife değil nekra kullanırız. Niçin? Çünkü öğrencinin, kendisini tanıdığımız öğrencinin okuduğu kitabı bilmiyoruzdur. Onun için kitaben deriz.
Tekrar ediyorum, öğrenciyi tanıyor, okuduğu kitabı tanımıyorsak, bilmiyorsak yekra'u et-talibu kitaben şeklinde oluştururuz cümlemizi. Ve Türkçe'ye öğrenci bir kitap okuyor diye çeviririz bu cümleyi. Öğrenci bir kitap okuyor. Niçin bir kitap dedik? Çünkü kitap kelimesini nekra kullandık. Ancak yekra'u et-talibu el kitabe dersek öğrenciyi de okuduğu kitabı da tanıyoruz demektir. O cümleyi de öğrenci kitap okuyor şeklinde çeviririz. Peki bu cümleyle ilgili olarak bir de şunu ifade etmek istiyorum. Öğrenciyi tanımıyoruz fakat okuduğu kitabı biliyorsak, dikkat edin bu söylediğime lütfen. Öğrenciyi tanımıyoruz ancak okuduğu kitabı tanıyorsak, bu durumda da cümleyi şöyle oluştururuz. Yakra'u talibun, ne demiş olduk? Herhangi bir öğrenci okuyor. Ne okuyor? El kitabe, kitabı okuyor. Bir öğrenci kitabı okuyor demiş oluruz. Bunların üzerinde niye böyle detaylı duruyorum? Marife olan faille nekra olan faili, marife olan mef'ulle nekra olan mef'ulü birbirinden ayırt edebilin diye. Yani failin marife olması durumunda nasıl kullanılır ve nasıl tercüme edilir? Nekra olması durumunda nasıl kullanılır ve nasıl te- tercüme edilir? Aynı şekilde mef'ulün nekra olması durumunda cümle Türkçe'ye nasıl çevrilir? Marife olması durumunda nasıl çevrilir? Bunu iyice kavrayın diye bu örnek üzerinde detaylı bir şekilde durdum. Üç numaralı cümleye geçiyoruz. Yeşkuru şükrediyor, şükreder veya teşekkür ediyor, teşekkür eder anlamında bir fiil. Yeşkuru Yusufu amilel mat'ami dersek ne demiş oluruz? Evet, cümlenin Arapçasını ben söyledim. Türkçesini de siz söyleyin hadi. Yeşkuru Yusufu amilel mat'ami. Cümlenin Türkçesi nedir? Yusuf garsona teşekkür ediyor veya diğer bir deyişle teşekkür eder. Dört numaralı cümle tetfe'u. Bu cümle üzerinde durduk ee, önceki programımızda hatırlıyorsanız. Tetfe'u fiilin başında yer alan ta harfi ödeme eylemini gerçekleştiren kişinin müennes olduğunu, bir bayan olduğunu ifade eder demiştik. Buraya tetfe'u Leyla, Meryem, Zeynep, Hadice, Fatıma gibi Bu isimlerden dilediğiniz herhangi birisini yazabilirsiniz dedik. Tedfa'u Fatımetu el hisabe. Fatıma ki bizim dilimizde e, Fatma şekline dönüşmüş. Aslı Fatıma. Yine aynı şekilde bizim dilimizde Ayşe diye kullandığımız ismin aslı Aişe. Aişe. Bu isimlerden birisini yazarız. Sonra da el hisabe deriz. Tedfa'u Aişetü el hisabe. Ayşe hesabı öder. beş numaralı cümle yahrucu Aliyyun minel beyti dedim ben. Siz farklı bir isim ve farklı bir mekan tercih etmiş olabilirsiniz. Ben Ali ismini ve çıktığı, uzaklaştığı mekanında ev olmasını tercih ettim. Siz farklı bir isim ve farklı bir mekan tercih etmiş olabilirsiniz. Yani farklı bir fail ve mef'ul tercih etmiş olabilirsiniz. Yahrucu Aliyyun minel beyti. Ali evden çıkıyor anlamında bir cümle. Altı numaralı cümleye geçiyorum. Yecri. Bunu ezberleyin dediğimiz cümlelerden bir cümle vardı hatırlıyorsanız. Bu cümleyi ezberleyin. Ee, yani gelecekte karşınıza çıktıkça referans olarak kullanacağız. Geriye dönük referans olarak kullanacağız demiştik hatırlıyorsanız. Kitabınızın elli sekizinci sayfasında Kemalun yakra'ul kitabe, selimun yeşummul verdete, el kelbu yecri vera'el qittati ve et-tıflu ye'kulul mevze şeklindeki cümleleri ezberleyin demiştik. Eğer ezberlediyseniz burada hemen ondan faydalanmışsınızdır diye düşünüyorum. El kelbu yecri vera'el qittati cümlesi isim cümlesi, ancak burada fiil cümlesi isteniyor sizden. Ne yaparsınız? Cümleye el kelbu ile başlamayıp yecri ile başlayıp el kelbuyu yecri fiilinden sonra fail olarak getirirseniz yecri el kelbu vera el qittati dersiniz. Anlam el kelbu yecri vera el qittati cümlesinin anlamıyla aynı olur. Herhangi bir anlam farklılığı söz konusu olmaz. Ne demek peki bu cümlenin anlamı ne? Yecri el kelbu vera el qittati. Köpek kedinin arkasından koşuyor ya da koşar. Köpek kedinin ardından koşuyor ya da koşar. yedi numaralı cümleye bakıyoruz sevgili dinleyicilerim. Tektubu. Evet. Ne diyelim? Fatıma mı diyelim yoksa Kemal mi diyelim? Tektubu Kemalun desem olur mu? Tektubu Kemalun derse ha desem olmaz. Niye? Çünkü Kemal müzekker. Ne diyelim o halde?
Tektubu Fatımetu derseha diyelim veya edderse diyelim. Fatma dersi yazıyor, yazar veya derseha dersek Fatma dersini yazıyor ya da yazar demiş oluruz. sekiz numaralı cümleye bakıyoruz. Yeftehu fiiliyle başlıyor bu cümle. Yeftehu açıyor, açar. Peki el veledu el babe dedim. Bu şekilde oluşturdum ben bu cümleyi. Yeftehul veledul babe, çocuk kapıyı açıyor ya da açar. Siz başka bir fail ve başka bir mef'ul tercih etmiş olabilirsiniz. Hiçbir itirazımız olmaz. üç numaralı alıştırmaya geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Ekmil kemafin nemuzeci, örnekteki gibi tamamla. Fil kafesi esedun. Bunun üzerinde çalıştık. Ne demekti? Kafesin içinde bir aslan var. El esedu fil kafesi ise aslan kafestedir, kafesin içindedir anlamında bir cümle. Peki alet tavileti şevketün, masanın üzerinde bir çatal vardır diye tercüme ettik bu cümleyi. Ne isteniyor sizden? Burada muahhar müpteda olarak verilen şevke kelimesini normal müpteda şeklinde cümlenin başında cümlenin ilk elemanı olarak kullanmanız isteniyor. Eşşevketu alet tavileti, çatal masanın üzerindedir. İki numaralı cümlenin bir numaralı cümleden hiçbir farkı yok yapı olarak. Sadece bir kelime değişmiş. Alet tavileti sikkinun, masanın üzerinde bir bıçak vardır. Dönüştürdüğümüz zaman es-sikkinu alet tavileti, bıçak masanın üzerindedir. Üç numaralı cümle fil havzi ma'un, havuzda su vardır. Su havuzdadır demek için cümleyi nasıl dönüştürdünüz? Bunlar üzerinde çalışmış olmalısınız. Eğer çalışmadıysanız kırılırım, darılırım doğrusu. Çünkü radyo dershanesi ile birlikte yola çıktığımızda, yani radyo dershanesinde daha doğrusu sizinle birlikte yola çıkarken anlaştık, anlaşarak yola çıktık. Ne dedik? Ertelemek yok, üşenmek yok, vazgeçmek asla yok. Öyleyse bugünün işini yarına bırakmayacağız. Bugün yapmamız gereken işi hemen bugün yapacağız. Yarın yaparız dediğimiz zaman yarının da bir yarını var. Yarının da bir yarını var. O halde bugünün işini yarına bırakmayacağız. Bugünün işini bugün yapacağız. Fil havzi ma'un, havuzda su vardır. Su havuzdadır, havuzun içindedir. Cümlesini nasıl oluştururuz? El ma'u fil havzi, su havuzdadır veya havuzun içindedir. Fişşecarati uşşun, Ağaçta bir kuş yuvası vardır anlamında bir cümle. Ağaçta bir kuş yuvası vardır. Peki kuş yuvası ağaçtadır nasıl deriz? El uşşu fişşecerati. El uşşu fişşecerati. Kuş yuvası ağaçtadır. beş numaralı cümle fil hadikati verdun. Bahçede gül vardır. Gül bahçededir. El verdu fil hadikati. Verd kelimesi cins isim olduğu için güller şeklinde tercüme ettiğinizde de yanlış olmaz. Yani bahçede güller vardır veya güller bahçededir şeklinde. altı numaralı cümleye bakıyoruz. Alesseriri visadetun, yatağın üzerinde bir yastık vardır. Bu cümleyi yastık yatağın üzerindedir şekline dönüştüreceğiz. Bu cümleyi yastık yatağın üzerindedir şekline dönüştürüyoruz. El visadetu alesseriri. El visadetu alesseriri. Yastık yatağın üzerindedir. yedi, sekiz ve dokuz numaralı cümleler üzerinde durduk. Bir önceki programımızda bu cümleler şu ana kadar çalıştığımız cümlelerden farklı olduğu için bunları verdim size. Hunake şubbakun, bir pencere, bir gişe ya da vezne vardır. Eşşubbaku hunake, gişe, vezne ya da pencere oradadır anlamını taşır dedik. Hunake'ye mukaddem haber, şubbaküne muahhar müpteda dedik. Dönüştürdüğümüz şekilde e, bulunan cümle içinse eşşubbakü müpteda, hunake haberdir dedik. sekiz numaralı cümle hunake subburatun diye yazılmış ancak bunu sebburatun diye tashih ettik, düzelttik. Hunake sebburatun, sebbura yazı tahtası demek. E, dönüştürdüğümüz şekilse es-sebburatu hunake. Hunake sebburatun, bir yazı tahtası vardır. Es-sebburatu hunake, yazı tahtası oradadır. Evet, bu bölümün son iki cümlesindeyiz. Hunake seyyaratun, bir otomobil vardır. Es-seyyaratu hunake, otomobil oradadır anlamında bir cümle. Peki on numaralı ve bu bölümün son cümlesini okuyalım. Emamel beyti tıfletun, evin önünde bir kız çocuğu vardır. Emamel beyti mukaddem haber, tıfletun muahhar müpteda. Biz bu cümleyi kız çocuğu evin önündedir şeklinde nasıl dönüştürüyoruz? Et-tıfletu emamel beyti, kız çocuğu evin önündedir e, anlamını taşıyan bir cümle oluyor. İrab ederken de et-tıfletu müpteda, emamel beyti haberdir deriz. Emame mudaftır, el beyti ise mudafun ileyhtir.
Bu vesileyle şunu da ifade etmiş olayım. Yer zarfları daima sürekli kendisinden sonra gelen ve kendisini mecrur yaptığı ismin mudafı olarak irab edilir. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Yer zarfıyla kendisinden sonra gelen isim arasında isim tamlaması ilişkisi vardır. Yer zarfı kendisi mudaf olurken kendisinden sonra gelen isim mudafun ileyh olur. Yer zarflarından sonra gelen isimlerin mecrur oluşları, şayet bu isimler müfretse kesralı okunuşlarının sebebi neymiş? Kendisinden önce gelen yer zarfıyla izafet ilişkisi içerisinde olmasıymış. İsim tamlamasını çalıştığımız günlerde de ne demiştik? Mudafun ileyh havada, karada, denizde, her zaman, her yerde mecrurdur demiştik. Yani müfretse, mudafun ileyh, ileyh olan isim müfretse son harfinin harekesi kesradır demiştik. Bunu da bu vesileyle ifade etmiş olalım. Kitabınızın yüz dördüncü sayfasında yer alan dördüncü, beşinci alıştırmalarla karşı sayfasında yer alan altı numaralı alıştırmayı bu programımızda verecek vaktimiz, süremiz kalmadı. Bir sonraki programda da bu bölümü çalışacağız inşallah. Bir sonraki de radyo dershanesinde görüşmek, buluşmak ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Fi emanillah.